Evet.
E, peki süreç nasıl işliyor? Şimdi tamam, evlere teslim diyet yemekleri denince zaten aklımızda bir şeyler uyanıyor. Hani evimize teslim ediliyor, yemekler geliyor ama e, bildiğim kadarıyla beş öğün yemek eve teslim ediliyor.
Evet. Evet.
Biraz süreçten de bahsedelim mi?
Şimdi diyetisyenimiz e, günlük alması gereken kaloriyi hesaplıyor üyelerimizin. E, ona göre bir menü oluşturuyoruz. Yani seçeneklerimiz var. İsterlerse tam gün menüsü dediğimiz beş öğün seçebiliyorlar. İsterlerse öğün de seçebiliyorlar. Kahvaltı almadan, öğlen ya da akşam yemeği almadan da programlarımız var. O programları hangisi uygunsa e, üyelerimiz seçiyor. Biz kalorilerini hesaplıyoruz. Ona göre sabahları iş yerlerine, evlerine hangi adrese isterlerse teslim ediyoruz. Bütün gün yiyecekleri, yemekleri.
E, üyeler nasıl başvuruyor size? Yani
İnternet sitemizden e, bize ulaşıyorlar. Telefonla e, ya da kişisel analiz formumuz var internet sitemizde. O formu dolduruyorlar zaten. Formu doldurduktan sonra biz dönüş yapıyoruz.
kişisel analiz formu.
Evet.
Yani burada aslında birçok bilgiyi de alıyorsunuz değil mi?
Bilgiler oluyor. Evet, evet, evet.
Peki e, sağlık raporu gibi herhangi bir şey isteniyor mu? Yani şundan soruyorum. Şeker hastası olur, tansiyon hastası olur, kalp hastası olur. Hastalıklara özel e, diyetler uyguluyor musunuz?
Hastalıklara özel diyetimiz yok ee, ama şeker hastası üyelerimiz var. Tabii insülin kullanmayanlar, hani çok ileri seviyede şeker hastalığı olmayanlar. Eğer doktorları diyetimizi önerirlerse, e, izin verirlerse biz de öneriyoruz.
Evet.
Hani onu soruyoruz önce tabii. Doktorun önerisi önemli.
Aslında e, maksat belki kilo vermek, hani diyet yemeklerden kastımız ama kilo vermek mi, sağlıklı beslenmek mi?
Zaten iki programımız var. Bir tanesi kilo verme üzerine kurulu, bir tanesi de sağlıklı beslenme üzerine kurulu. Üye hani kilo vermek istiyorsa onu seçiyor. Eğer sağlıklı yaşam programı tercih ediyorsa ona göre farklı bir menü ve kalori hesabı yapılıyor.
Zaten beslenme uzmanlarının hep söylediği bir şey var. Sağlıklı beslenmeye veya diyetleri sadece zayıflamak için değil, tamamıyla hayat kalitemizi yükseltmek ve tamamıyla sağlıklı beslenmek üzerine yapmamız gerektiği.